Alan kontrol menzili istiyorsan Puppet Reaper'ına bakabilirsin. Bence katanayı fazla sevmeyeceksin yapısından. Allah Allah. Hadi bakalım. Sen o karanlıkta bekliyorsun ve sonra ben şu item almaya çalışırken ateş edeceksiniz değil mi? Benimki şu anda zaten ay! Sıçtık mı? Ya oğlum bu silah ne? Vursana işte. Ya hayır! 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 Sokarım duvarına! Sokarım duvarına! Böyle bir şey olabilir mi ya? Sürekli olarak duvara çarpıp duruyor sıçtığımın silahı ya. Habire duvara çarpar mı lan? Habire duvara çarpar mı ya bir silah? Onunki de çarpsın anasını satayım. Allah Allah! Vuruyorum vuruyorum duvar. Vuruyorum vuruyorum duvar. 2 oldu 3 oldu yeter ya. Geber git. Ya saktırtma be. 10.000 küsür attı ya. 10.000 küsür attı anasını satayım. Gitti ya.